Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. M E B takvimine göre iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı, on iki Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlayacak. Öğrenciler böylece toplamda seksen yedi gün yaz tatili yapmış olacak. Yaz tatilinin ilk ayını geride bırakmaya hazırlanan öğrenciler, on üç Ağustos ve gün itibariyle yirmi dokuz gün daha tatillerine devam edecek. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in açıklamasına göre, iki bin yirmi iki ila iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı on iki Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlayacak ve on altı Haziran iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. Bu gibi gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.